Değerli arkadaşlar, yeni kitabımız çıktı. Bu kitabımızda bir teknik kullandık. Türklerde Oğuzname, Farslarda Şehname, Yunanlarda bu Homeros metinlerindeki gibi kadim zamanlarda tarih yazımında şiir formunda yazım meşhurdu. Modern dönemde bu yöntem her ne kadar terk edilmişse de ben Türkeşname adını verdiğim eserimde bu formu naçizane kullandım. Kitabımızda Başbuğ Alparslan Türkeş'in hayatı 15 bölüm olarak tasnif edilmiş ve 150 sayfa olarak kaleme alınmıştır. Bu da demek oluyor ki kitabımız bir şiirden oluşuyor fakat bu şiir en az 2000 mısra. 2018 yılında merhum Başbuğ'un hayatını yazmaya başladım. Bulabildiğim bütün kaynakları kronolojilere çevirdim ve daha sonra bu kronolojileri de şiire çevirerek eserimi vücuda getirdim. 6 senelik bir çalışmanın neticesinde bu eserimi tamamladım. Kitabımı yazma sürecimden daha yorucu olan şey benim için kitabı basma süreci oldu maalesef. Hepinizin gayet yakından bildiği bazı yayın evleri kitabımı basmayı reddetti. Bu durum her ne kadar ümidimizi kırdıysa da bir tarafıyla da bizzat benim kolları sıvamama sebep oldu. Nihayet işe koyulup mizampaj denilen dizgi işlerini, kapak tasarım gibi çeşitli tasarım işlerinin hepsini bizzat öğrenip kitabımı kendim tasarladım. Kitabımın tasarımını tamamladıktan sonra Kitap Yurdu sitesinin doğrudan yayıncılık sistemiyle baskıya sunduk. Maalesef her şeyi tek başıma yürüttüğüm için bazı küçük hatalarımız da baskıdan sonra karşımıza çıktı. Kitap Yurdu doğrudan yayıncılık sistemi diğer yayın evlerinden biraz farklıdır. Bu fark da sadece siteden veya uygulamadan kitabı alabilmeniz anlamına gelmektedir. Raflarda karşınıza maalesef çıkmamaktadır. Buna bağlı olarak da reklam süreci doğrudan yazarın sırtındadır. Kitabımızı satın almak için Kitap Yurdu sitesine ya da uygulamasına Türkeşname ya da Ünsal Demirbaş yazabilirsiniz.
Bu kitabı Başbuğ Alparslan Türkeş'i sevenler muhakkak okumalıdır. Ayrıca eserimiz Alparslan Türkeş'in yaşadığı süreç itibariyle Türkiye Cumhuriyeti'nin en çalkantılı dönemlerini ihtiva eden bir yakın tarih kitabı hüviyetindedir. Son olarak merhum Başbuğ'a benim kadar muhabbet hissetmeyen arkadaşlarım, benim daha sonra çıkaracağım eserlerimi teşvik etmek için de bu kitabı satın alabilirler. Değerli ülküdaşlarımızın alakalarına duyurulur efendim. Esenlikler dileriz.